Buyurun. Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberinde şehadete eren dava arkadaşlarımızın ana soruşturma dosyasının zaman aşımına uğradığı iddia ve haberleri doğru değildir. Zaman aşımına uğradığı ifade edilen ya da birkaç gündür sosyal medyada dolaşan Yargıtay beşinci Ceza Dairesi tarafından üst dereceli memurlar, örneğin dönemin Kahramanmaraş valisi, efendim Kayseri valisi gibi bir takım üst düzey kamu görevlileriyle ilgili verilen cezalarla ilgilidir. Lakin bunlarla ilgili de biz herhangi bir zaman aşımına uğramasını asla kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Velev ki böyle bir şey vuku bulsa dahi bunun düzeltilmesini talep ediyoruz ve sadece talep etmekle de kalmayacağımızı, düzeltilene kadar da sonuna kadar mücadele edeceğimizi buradan bir kere daha ifade ediyoruz. Yine partimiz hukuk kurulu tarafından, yine hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Samet Bağcı kardeşimizin başkanlığında oluşturulan, dışarıdan da on ceza avukatının çalışması ve desteğiyle hazırlanan bir raporu da sizlerle paylaştık. Ama rapordaki tab- tabii tamamı bilgileri kamuoyuyla paylaşmadık. Bu raporun tamamını biz savcılığa ve bakanlığa ilettik. Orada yapılması gereken bir iki özel çalışma daha var. Dolayısıyla da bu çalışmanın da yapılmasını bekliyoruz. Ve bizim istediğimiz aynen bilirkişi raporunda olduğu gibi bu çalışmalar yapılmadan da biz dosyanın kapatılmasına asla müsaade etmeyiz. Ekim ayından beri Türkiye'nin gündeminde bize göre olmaması gereken bir konu var.
Hem de Suriye'de bu kadar önemli gelişmeler gerçekleşirken bizim şu anda bütün gözümüzün, kulağımızın ülke olarak, devlet olarak öncelikli Suriye'de olması lazım. Çünkü Suriye'deki gelişmeler Diyarbakır'daki gelişmelerden farklı değildir. İzmir'dekinden farklı değildir Şam'daki gelişmeler. Halep'teki gelişmeler Konya'dan farklı değildir bizim için. Eğer her şey düzgün giderse bizim büyük avantajımızdır. Özellikle Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurulmasına Amerika ve İsrail'in baskısıyla, A B'nin baskısıyla yol verirlerse, İsrail sınırında Golan Tepelerinin orada Dürzilere bir ayrıcalık statü tanırlarsa, efendim Amerika'nın, Rusya'nın ve sair ülkelerinin silahlı kuvvetlerinin orada kalmalarına, CENTCOM'un orada kalmasına, üslerini bulundurmalarına müsaade ederlerse biz asla bunlara göz yummamalıyız. Türkiye geçtiğimiz çözüm sürecinin ağır bedellerini, faturasını yaşamaktadır bugün. Eğer o süreç olmasaydı bugün aynı tarafta Haseke'de, Kamışlı'da P K K yoktu. P Y D, Y P G yoktu. İşte terörist başının deyimiyle efendim yeni paradigma, işte Kandil ve Demlilerin deyimiyle demokratik dönüşüm ya da bizim içerideki e, Dem sevicisi P K K e, sevicisi gazeteci yazarların deyimiyle yeni süreç. Bunlarla oyalanırsak onlar mesafe alır, biz geride kalırız. Onun için bizim terörle mücadelemiz amansız bir şekilde devam etmelidir. Bir kere daha her hafta, her Ekim'den beri her konuşmamda ifade ettiğim gibi ki bugün diğer parti liderlerinden de bu cümleyi duymaktan memnun olduğumu da ifade etmek istiyorum. Altını kalın harflerle çizerek bir kere daha söylüyorum. Terörle, teröristle, onların uzantılarıyla müzakere olmaz, mücadele olur. Bize soruyorlar. Diyorlar ki, peki siz bu sürece karşısınız. Peki çözümünüz nedir diyorlar. Çözümümüz açık.
Bütün devletler terörü nasıl yenmişse, milletlerini terörün zulmünden nasıl kurtarmışsa biz de öyle. Nasıl? Şehit liderimizin dediği gibi terörün tüm unsurlarına karşı topyekün mücadele. Biz o demin üç kargasını kılavuz olarak kabul etmiyoruz. Kim ederse etsin. Anladın mı? Kim ederse etsin. Çünkü kılavuzu karga olanın sonunu bellidir. Milletimiz çok iyi tarif ediyor. Leş kargalarından kılavuz olmaz. Akbaba'dan kılavuz olmaz. Onun için biz bu haliyle terörü, teröristleri lanetlemedikleri süreciyle ne muhatap alırız ne de onların kılavuzluklarına bir önem atfetmeyiz. Efendim, terörist başının işte yeni paradigma, yeni paradigmadan kastı ya da yeni süreçten kasıt, terörist başının ve diğer teröristlerin, eli kanlı teröristlerin bir af kısmi ya da genel afla ya da özel bir yasayla dışarı çıkarılmasıysa buna da dur diyoruz. Ve Özgür Özel'e diyorum ki kırmızı kart göstereceksen önce terörist başının dışarı çıkmasına göster diyor. Anayasanın üç, kırk iki ve altmış altıncı maddelerin korunmasına göster diyorum. Cumhurbaşkanımızın bu yılı aile yılı ilan etmesi son derece önemli ve doğru bir karardır. Aile yoksa toplum yoktur. Toplum yoksa millet yoktur. Millet yoksa devlet yoktur. Ve nihayetinde Türk yoktur, Müslüman yoktur. Onun için aile bizim için vazgeçilmezdir. Evlenen çiftlere faizsiz kredi yanında bir kereye mahsus biliyorsunuz yüz elli bin lira destek açıklandı. İki yıl ödemesiz ve faizsiz. Yeterli değil. Biz diyoruz ki buna ilave olarak başka destekler. Mesela ne gibi? Bu yüz elli bin lira faizsiz kredi yanında yine bir kereye mahsus beyaz eşyada ve mobilyada, yani tefrişat malzemelerinde yeni evlenen çiftlere Ö T V ve K D V muafiyeti getirilmelidir. Yine demografik yapımızı korumak için üçüncü çocuktan sonra her ay düzenli o aileye beş bin lira ödemesi, ödenmesi de bizim için önemlidir, kıymetlidir. Bütçe zorlanarak bu da on bin liraya çıkarılmalıdır. Vergi, kira, köprü, geçiş ücreti, elektrik, doğalgaz, gıda, yüzde elli zamlanacak. Asgari ücreti yüzde otuz, memur emekliye yüzde on on beş zam. Bu kabul edilebilir değil, adil değil, hakkaniyetli değil. Ekonomiyi düze çıkartmaya çalışırken milletin boğazına basılmaz kardeşim. Memurlarımızın uğradığı vergi adaletsizliği giderilmelidir. İşçimizin de aynı şekilde. Yani memura kaşıkla verilen pazarda, markette kepçeyle alınmamalıdır. Tıpkı Filistin gibi, Gazze gibi. Doğu Türkistan'da da bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri Çin zulmü devam etmektedir. Bakın, demografik yapı değişmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuzda otuz milyon olan Doğu Türkistan'daki Uygur Türk'ü nüfusu maalesef bugün o kadar değildir. Halbuki bugün normal nüfus artışıyla onların sayısı yüz milyon olması gerekiyordu. Bizim gibi olması gerekiyordu. Bizim kadarlardı. İşte bugün bu zulmü bir kere daha lanetliyoruz. Çin zulmünden kaçarak Tayland'a sığınan kırk sekiz masum Doğu Türkistanlı kardeşimiz sırf sınır ihlali yaptıkları gerekçesiyle on sekiz yıldır hapishanede tutulmaktadırlar. Bizim çağrımız şudur Tayland hükümetine. Uluslararası hükümler bunların iadesine müsaade etmemektedir. Tayland hükümeti Çin'in baskılarına boyun eğmemeli ve uluslararası hükümlere göre hareket etmelidir. Yine kendi Dışişleri Bakanlığımıza da çağrımız, hükümetimize harekete geçerek daha önce yüzlerce binlercesini almıştır hükümetimiz, devletimiz. Bu konuda çok duyarlıdır. Bunu da hakkını vermek lazım. On binlercesini almıştır. kırk sekizini de elbette alacak gücü vardır Türkiye'nin. Türk Dışişleri hemen harekete geçmeli ve bu kırk sekiz masum Doğu Türkistanlı kardeşimiz ki onların bir kısmının aileleri zaten Türkiye'de. Onları hemen Türkiye'ye getirmeli ve bağımsızlıklarına kavuşturmalıdır.